Santrfor bölgesini tamamlayalım. Leroy Sané'ye öyle geçelim senin de müsaadenle. Şimdi Morata meselesi var. Icardi'nin geri dönüşü var. Icardi biz çok unuttuk aslında Osimhen sayesinde. Yani Osimhen yüzünden veya diyelim daha doğrusu. Icardi iki sezona damga vurmuş, fenomen olmuş bir futbolcu. Nihayetinde göz ardı edilebilecek bir isim değil. Onun geri dönüş süreci nasıl etkiler? Bir de Morata meselesi, işte Getafe'de oynayabileceğine dair açıklamaları var ileride. Sen Morata'nın geri döneceğini düşünüyor musun? Onunla ilgili elinde bilgiler var mı?
Morata'dan başlayalım. Daha net en azından bilgi olan kısmıyla başlamış oluruz. Morata'nın ben geri döneceğini düşünmüyorum. Çok net söyleyeyim. Alvaro Morata artık biraz kafada bu Galatasaray defterini kapatmış gibi gözüküyor. Bu şampiyonluk kutlamaları esnasında çok fazla gündem olmuştu. Alvaro Morata'nın orada yaşadığı bir problem ve kutlamalara katılmaması. O süreç biraz Galatasaray'la Morata arasındaki karşılıklı bağı biraz koparmış gibi gözüküyor. Detay vermek gerekirse o gün arka tarafta işte sahneye çıkmak için bekleyen Galatasaraylı oyuncuların bulunduğu çadırın etrafı tabii ki tahmin edersiniz ki çok kalabalık. Orada sahne alacak olan sanatçılar, onların yanındaki insanlar, yine oraya girmek isteyen, futbolcuları görmek isteyen birçok insan var ve güvenlikte bir önlem alma çabası içerisinde biraz arbede yaşanıyor ve bu zaten çok fazla konuşuldu. Alvaro Morata'nın çocuğu buna şahit oluyor. Bu durumdan rahatsız olduğu için de sahneye çıkmayı beklemeden ayrılıyor. Fakat orada konu bununla sınırlı değil. Biraz gösterdiği tepkiyi hem yöneticiler direkt olarak, çünkü Başkan Dursun Özbek'in de şahit olduğu bir görüntü var orada. Hem yöneticiler biraz abartılı buluyor hem de takım arkadaşları abartılı buluyor. Evet, tabii ki çocuğu konusunda hassas olması en doğal hakkı ve bu konuda kimsenin ona tepki gösterdiği bir durum yok ama tepkisinin biraz abartılı olduğunu düşünüyor takım arkadaşları. Özellikle de burada Mauro Icardi ile aralarında küçük bir tartışma oluyor. Yani Mauro Icardi'nin kendisine bir sözlü olarak bir müdahalesi oluyor ki Galatasaray'da Icardi'yi öyle bağlamış oluruz hem. Galatasaray'da Mauro Icardi'nin gücü, ağırlığı bir hayli fazla. Zaten Fernando Muslera ayrıldıktan sonra da birinci kaptan olacak önümüzdeki sene itibariyle. Yine örnek vererek gidelim. Osimhen'i anlatırken Icardi sürecini anlattığımız gibi Wilfried Zaha Galatasaray'a geçen sene geldiğinde biraz sorunlu bir oyuncu olarak görülüyordu ama orada asıl kopma noktası Mauro Icardi'nin kendisinden, kendi tavırlarından rahatsız olmasıyla alakalıydı. Yani özetlemek gerekirse Icardi'ye rağmen kalabilmesi çok mümkün değil. Zaten yönetimi de rahatsız etmiş durumda Morata'nın oradaki tavırları ve sonrasında gösterdiği reaksiyon. Zaten normal şartlarda da kendi açısından planlamaya baktığımızda da evet, Galatasaray'ın işte Osimhen ve Icardi varken zaten Morata'nın forma şansı bulması çok kolay değil. Önümüzdeki sene Dünya Kupası var, orada yer almak istiyor, oynamak istiyor ve kontrat itibariyle baktığımızda da seneye başlarken 6 aylık bir kontratla Galatasaray'a başlayacak. Yani Ocak ayına kadar Galatasaray'la kesin olan bir sözleşmesi var. Tüm bunları bir araya topladığımızda ben Morata'nın Galatasaray'a döneceğini düşünmüyorum. Muhtemeldir ki başka bir takımla bu Uluslar Ligi süreci tamamlandıktan sonra başka bir takımla kariyerini planlayacak gibi gözüküyor. Icardi'ye buradan bağlayacak olursak, Icardi tabii uzun süredir sahalardan uzaktı. Şu an yine tatile gitmiş vaziyette. Takımın sezon öncesi kampıyla birlikte çalışmalara başlayacak. Ağustos ayı itibariyle de biraz kondisyonunu toplaması bekleniyor. Ne olursa olsun Osimhen kalsa da gitse de her türlü senaryoda Mauro Icardi'nin oradaki rolü baki gibi gözüküyor. Tabii onun da bu anlamda biraz hırslı olduğunu biliyoruz. Tabii ki egosu çok yüksek bir oyuncu. Geçen sezon biraz geri planda kaldı Victor Osimhen'in performansıyla birlikte, sakatlığı nedeniyle tabii burada çok geçerli bir sebebi var. Onun da yeniden kendini ispat etmek için zaten taraftarla müthiş bir bağ var. Performans olarak da gayet motive bir şekilde kampa gelmesini beklediğimizi söyleyeyim.
Morata peki ayrılırsa bir santrfor takviyesi gelecek mi yoksa Osimhen'in kaldığını varsayarak söylüyorum. Osimhen artı Icardi devam eder. İşte orada zaman zaman Ahmet Kutucu veya Barış mı değerlendirilir?
Yani ben orada bir hamle yapılabileceğini düşünüyorum. Yani belki Morata, Icardi, Osimhen seviyesinde değil, bir düşük profil ya da düşük profil demeyelim de daha genç bir isimle oradaki rotasyonu tamamlayabilir Okan Hoca. Çünkü şunu da düşünmek lazım. Osimhen'in kaldığı senaryoda ben Icardi'nin yedek kalacağını çok düşünmüyorum. Geçen sezonki gibi yine çift forvet oynayabilir Galatasaray ve çift forvetli sistemde de bir tane yedeğe zaten her türlü ihtiyaç olacak. Belli bir kalite seviyesinde bir forvet hamlesi yapılır Morata'nın ayrılığı durumunda.
Evet. Şimdi çok merak edilen konulardan bir diğerine geçebiliriz. Leroy Sané meselesi. Galatasaray'ın ilgisi sürüyor mu? Sürüyorsa son gelişmeler nelerdir?
Şöyle, Galatasaray'ın Leroy Sané ile Ocak ayından beri bazı temasları var. Yani zaten sözleşmesi bitecek bir oyuncuydu. Doğal adaylardan bir tanesi. Okan Hoca'nın da beğendiği bir oyuncu Leroy Sané. Bazı temaslar Ocak ayında sağlandı. Bayern Münih'le sözleşme görüşmelerinde eğer anlaşma sağlayamazsan biz buradayız, istediğin şartları karşılayabiliriz şeklinde Galatasaray'ın sözlü bir görüşmesi oldu. Son dönemde de baktığımız zaman Bayern Münih'le uzun süredir aslında transfer görüşmeleri, sözleşme görüşmeleri yapıyor Leroy Sané. Burada bir noktaya varamadılar ve artık Galatasaray'ın teklifini ciddi anlamda değerlendirmeye başladı. Hatta bir detay, Galatasaray'dan bir isim, tabii ki kim olduğunu söyleyemeyeceğiz. Leroy Sané ile direkt olarak, menajeri üzerinden değil, direkt olarak kendisiyle iletişim kuruyor, bir görüşme gerçekleştiriyorlar ve Leroy Sané şunu söylüyor Galatasaray'dan kendisine ulaşan yetkiliye. Ben geçen sene Bayern Münih formasıyla Rams Park'a geldim. Müthiş de bir atmosfer vardı ki izleyicilerimiz de hatırlayacaktır. Yani son yılların en inanılmaz atmosferlerinden bir tanesiydi Bayern Münih maçındaki tribün ortamı. Her ne kadar dışarıdan biraz böyle tırnak içerisinde gamsız gözüken bir oyuncu olsa da bu konuyu Aklının bir köşesine yazdığını söylüyor. Yani o atmosferden etkilendiğini ve Şampiyonlar Ligi faktörü de olduğu için hala üst seviyede futbol oynayabilecek bir ortam kendisine sağlanacağı için teklife sıcak bakabileceğini söylüyor. Bayern Münih'in verdiği teklifin üstünde zaten Galatasaray'ın sunduğu rakam ama burada bir Fenerbahçe ilgisi de var. Yani zaten bu tip büyük yıldızlar Türkiye'ye geleceği zaman genel itibariyle büyük takımlarımıza tek tek sunuluyor ya da öneriliyor. Fenerbahçe'nin de bu konuda bazı girişimleri olduğu söyleniyor ama ben tabii ki onun detayını bilmiyorum. Fenerbahçe'nin teklifi ne boyuttadır ya da hangi aşamadadır. Ona çok hakim değilim ama Galatasaray adına görüşmelerin olumlu seyrettiğini, hatta işte şampiyonluk günü yapılan konuşmalar esnasında da Sané'nin transferinin bitmeye bir hayli yakın olduğu da yöneticiler arasında konuşulan konulardan bir tanesi. Son birkaç günde bu konuda olumsuz bir durum olduğunu zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi Sané'nin zaten eğer Türkiye'ye gelecekse yaş itibariyle dün akşam Alman milli takımıyla sahaya çıktı. Yaş itibariyle biraz daha Şampiyonlar Ligi faktörünü sanki ön planda tutabileceğini öngörüyoruz ve yanı sıra da o stat atmosferinden de etkilendiğini Galatasaraylı yöneticilere söylemiş. 9 milyon euro civarında bildiğim kadarıyla bir yıllık ücret teklifi var Leroy Sané'ye. Bir imza parası muhakkak olacaktır ama onun detayını bilmiyorum. Yani hangi boyutta olduğunu bilmiyorum. Sané konusunda da Galatasaray'ın hala masada olduğunu, görüşmeler yaptığını, oyuncunun da özellikle Şampiyonlar Ligi faktöründen ötürü Galatasaray'a sıcak baktığını biliyorum.
Kaleci meselesi var Emre. Yine o da merak edilen konulardan birisi. Muslera sonrası nasıl şekillenecek sence?
Kaleci konusunda aslında geçtiğimiz günlerde Sayın Başkan yanılmıyorsam ya bir sohbette ya bir röportajda önemli bir sinyal verdi. Kaleci konusunda hep beklenti şu, çok çok büyük isimler konuşuluyor. Çünkü Fernando Muslera sonrası taraftarı tatmin etmek çok kolay değil haliyle. <laughs> Hatta şöyle söyleyeyim, dün onu düşündüm. Ben bir 10 yıla yakın süredir Galatasaray'ı takip ediyorum. İlk defa kaleci transferiyle ilgili bir istihbarat kovalıyoruz. Bizim için de çok yeni bir durum oldu. O açıdan yani Muslera çok çok büyük bir yer kaplıyordu Galatasaray için. Herkese etkileyen bir durum. O yüzden büyük bir isim arayışı var Galatasaray'ın. Bu isimlerle ilgili de çok çok önemli tabii bonservis talepleri var. İşte Emiliano Martinez ismi geliyor 20-25 milyon euro. Lunin ismi geliyor benzer şekillerde. Yine Alisson mesela yıllık çok yüksek bir rakam istiyor. Bu nedenle biraz sanki iş şu formüle doğru kayıyor gibi Galatasaray adına. Bir kere en çok istenen isim Lunin, onu söyleyeyim. Hem teknik heyetin hem scout ekibinin herkesin hemfikir olduğu Galatasaray'a en uygun gördükleri isim Lunin. Olur olmaz bilmiyorum. Şu anda orada da işte Courtois'ın yaşadığı bir problem oldu. Lunin'e Premier Lig'den teklifler var. Olur olmazını bilmemekle birlikte en çok istenen ismin o olduğunu söyleyeyim. Ama bu seviyedeki isimler için Galatasaray yönetiminin şöyle de bir planı var. Bir sene kiralık, sonra da satın alma opsiyonuyla bu oyunculara gitmeyi düşünüyor Galatasaray yönetimi. Hem tabii burada limit de düşünülecek. Osimhen konusunu dahil ettiğimizde yıllık harcama limiti de düşünülerek bu sene için kiralama, sonraki sene için satın alma opsiyonuyla bu üst düzey isimlerin kapısını çalacak gibi gözüküyor Galatasaray.
Bu dün vardı Yunan basınında, senin de kulağına gelmiştir %100 o isim. PAOK'un kalecisi Dominik Kotarski. Onunla ilgili de Yunan basınında haberler vardı. Galatasaray'ın işte anlaşma sağladığı yönünde ama Galatasaray'ın alternatif isimlerinden birisi mi? Hiç duydun mu?
Listede olan isimlerden bir tane. Yani 6 ya da 7 isim var şu anda Galatasaray'ın listesinde. Bunlardan bir tanesi Kotarski ama yani bu listede kaçıncı sırada dersen 4 ya da 5'tir diye düşünüyorum. İlk sıralarda biraz daha ismi büyük olan işte Lunin gibi, Emiliano Martinez gibi isimler var. Onlarla ilgili de dediğim gibi bir alternatif formül, satın alma opsiyonuyla kiralama gibi durumlar düşünülüyor. Kotarski de ama o listenin içerisinde yer alan isimlerden bir tanesi. Bonservis talebinin de yüksek olabileceğini tabii tahmin ediyoruz. Yaşı itibariyle 26 yaşında bir kaleci. 15 milyon eurolardan aşağı PAOK'un çok kolay bırakacağı bir isim değil. O yüzden o maliyet hesabı da yapılacaktır diye düşünüyorum.
13 milyon euro civarı yazmıştı Yunan basını dünkü haberlerinde. Yani o civarda bir bonservis beklentisi olduğunu yazıyordu. Emre, şimdi tabii çok fazla konu başlığı var aslında ama onları biraz daha hızlı da geçebiliriz. Sonuç itibariyle siz de yani işin akışını bilmeyenler için söyleyelim. Bilgi topluyorsunuz, istihbaratlarınız eşliğinde ana konu başlıklarını söylüyoruz ama Galatasaray taraftarının aklında olan bölgeler işte bir Mertens'in alternatifi, bir de bu sağ bek meselesi. Önümüzdeki sezon sağ bek planlaması nasıl olacak? Oraya bir takviye bekliyor musun? Sacha Boey yine konuşuluyor ama onunla ilgili bir girişim var mı?
Sağ bek Galatasaray'ın yani son dönemdeki her transfer döneminde hamle yapmayı düşündüğü ve yaptığı hamlelerden de çok verim alamadığı bir bölge. Yine bu sene içinde orası için bir hamle düşünülüyor çünkü Jelert evet hala beklenti olan bir oyuncu yaşından dolayı gelecek dönemde Galatasaray'a katkı sunabileceği düşünülüyor ama şu anki seviyesiyle Galatasaray'ın sağ bekini götürebilecek gibi gözükmüyor. Devre arasında Frankowski alındı. Çok memnun değil Galatasaray ve bu iki ismi de kiralık olarak göndermek istiyorlar. Senin sorduğun isim Sacha Boey, Galatasaray'ın doğal adaylarından bir tanesi ki Bayern Münih'te gözden düşmüş vaziyette. Ama Sacha Boey'nin de şu an itibariyle yani Bayern Münih seviyesine buradan çıktıktan sonra o 5 büyük lig radarında ya da 5 büyük lig seviyesinde kalmaya devam etmek istediğini biliyoruz. Yani bir ayrılık durumu şu an itibariyle gündemde var. Henüz Bayern Münih git kendine kulüp bul demedi Sacha Boey ama fiili durum oraya doğru gidiyor. Onun da beklentisi biraz daha Fransa Ligi'nde orta üst seviye takımlarda bir teklif almak. Çünkü nihai en büyük hayali Sacha Boey'nin Fransa milli takımı ve Türkiye'den oraya gidebilmenin çok kolay olmayacağını düşünüyor. Galatasaray'ın bu konuda bir teması var. Yani hem kulüp tarafıyla hem oyuncu tarafıyla eğer ayrılık durumu olursa bizim sana kapımız açık şeklinde şu anda bu teklif yapılmış durumda ve eğer iş ciddiye binerse de bu zaten kiralık olarak gerçekleşebilecek bir transfer. Yeniden burada bir bonservis ödeme ya da bonservisle Galatasaray'a gelme gibi bir durum değil. Kiralık olarak bir sene kadrosuna katabilir Galatasaray ama şimdilik bunun için biraz beklemekte fayda var. Çünkü Sacha Boey'nin önceliği biraz daha o 5 büyüklük seviyesinde kalabilmek. Oralardan teklif gelmezse Galatasaray'a bu ibre dönebilir gibi duruyor.
10 numara pozisyonu içinde Okan Hoca son katıldığı yayında, beIN Sports'ta katıldığı yayında bir 10 numara almak istediklerini söyledi ama taraftarlar bunu duymaktan sıkıldı biliyorum da o 10 numara konusu da biraz yine Osimhen'e bağlı. Ne oynanacak? Çünkü Osimhen olursa başka bir şey olabilir, çift forvet olabilir. Olmazsa başka bir kurgu oluşturmak gerekebilir. O yüzden o 10 numara konusu için biraz beklemekte fayda var gibi gözüküyor.
İlkay Gündoğan ismi o bölgeden farklı olarak mı düşünülüyor? Alternatif olarak merkeze mi düşünülüyor yoksa o bölge için mi daha çok?
Yani İlkay konusunda açıkçası şöyle bir bilgi kirliliği var. Yöneticilere sorduğumuzda herhangi bir görüşmeleri olmadığını, yakın dönemde bir görüşmeleri olmadığını söylüyorlar. Daha önce zaten 2023'ten beri Galatasaray'ın zaman zaman temas kurduğu bir isim İlkay. Zaten Galatasaraylı olduğunu da ifade ettiği için yine doğal aday olarak görülen isimlerden bir tanesi ama şu an yani bu bir haftalık 10 günlük süreç içerisinde İlkay'la ilgili bir temas olmadığını söylüyor yöneticiler. Fakat farklı kaynaklardan da Galatasaray'ın bazı girişimler yaptığı, bazı görüşmeler yaptığı konusu sıcaklığını koruyor. Ama tabii yöneticilerin beyanına şu an itibariyle inanmak durumundayız. Onların beyanını esas olarak kabul etmek durumundayız. Bir farklılık olursa da dediğim gibi o 10 numara pozisyonu için değil, biraz daha orta saha rotasyonunu genişletmek için düşünülecek isimlerden bir tanesi olur İlkay. Ve yani Galatasaray için de orada şu an ideal isimler baktığımız zaman Torreira, Sara, Lemina gibi gözüküyor. Önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi de var. Kafadan bir 45-50 maç yazıyoruz ve orada zaten bir hamle yapılması bekleniyor. Eğer İlkay olursa tabii bu bir fırsat olarak da görülebilir.
Evet, ben mümkün olduğunca tüm konuları sormaya çalıştım sana ama sizin sorunuz var mı? Savaş Çorlu, Taner Karaman, herhangi bir merak ettiğiniz bir şey?
Yani bayağı detaylıydı zaten.
Teşekkür ederiz. Her şeyi aydın.
Yani
Emre'ye de teşekkürler.
Biz onun üzerinden konuşuruz biraz daha.
kamp belli mi Emre bu arada?
Şu an planlama Kemerburgaz'da yapılması üzerine. Yani 20 Temmuz'a kadar, 4 Temmuz'da yanılmıyorsam Galatasaray açacak sezonu. 20 Temmuz'a kadar Kemerburgaz'da devam etmeyi düşünüyorlar ki daha önce hem başkan hem Okan Hoca bundan bahsetmişti. Yeni tesis kamp için de uygun, burada kalabiliriz demişti. Sonrasında da muhtemelen Avusturya, çünkü Avrupa'da birçok ülkede hazırlık maçı oynanmasına güvenlik nedeniyle izin verilmiyor Türk takımlarının. Avusturya bu konuda bir istisna. Daha önce de zaten son birkaç yıldır Galatasaray oraya gidiyordu. 3-4 tane hazırlık maçı içinde böyle bir hafta 10 günlük süreç için Avusturya'ya gidilebilir. 20 Temmuz gibi. Zaten Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacağı için Galatasaray zaman anlamında biraz rahat. 2 sezondur çok erken açıyordu sezonu. Bu sezon biraz daha 4-5 Temmuz'larda açacak gibi gözüküyor.
Emre Kaplan, çok teşekkür ediyoruz. Detaylı şekilde her şeyi aktardığın için kolay gelsin.